Merhaba sevgili dostlarım. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın. Bugün sizlere anlatacağım masal Ayıcık ve Tavşancığın Tatil Macerası. Bir varmış, bir yokmuş. Uçsuz bucaksız, yemyeşil, huzurlu ormanların içinde birbirinden hiç ayrılmayan iki dost yaşarmış. Bunlar Ayıcık ve Tavşancıkmış. Onlar öyle iyi arkadaşlarmış ki ne zaman biri üzülse diğeri yanında olurmuş. Bir gün tavşancık ayıcığa heyecanla, "Ayıcık, yaz tatili geldi. Bence bir maceraya çıkalım. Hem eğlenelim hem de yeni şeyler öğrenelim" demiş. Ayıcık biraz düşünmüş, kocaman gülümsemiş. Harika fikir. Ama bu tatil sadece oyun değil, aynı zamanda bize bir şeyler öğretsin. Hadi hem dinlenelim hem öğrenelim demiş. İkisi de sırt çantalarını hazırlamış. Tavşancık çantasına havuçlu atıştırmalıklarını koymuş. Ayıcık ise bal kavanozlarını. Ama çantalarına sadece yiyecek değil, faydalı şeyler de eklemişler. Pusula, fener ve ilk yardım çantası. Çünkü her macerada olduğu gibi hazırlıklı olmak en önemli şeymiş. Uzun yürüyüşün ardından parıldayan bir gölün kenarına gelmişler. Gölde balıklar yüzüyor, kuşlar cıvıldıyormuş. Tavşancık hemen suya yaklaşmış. Ama kaygan taşlardan dolayı neredeyse düşecekmiş. Ayıcık onu tutmuş ve demiş ki, "Tatil demek dikkatli olmak demektir. Eğlenirken güvenliğimizi unutmamalıyız." Tavşancık başını sallamış. "Haklısın ayıcık, artık daha dikkatli olacağım" demiş. Sonraki gün ormanın derinliklerinde kaybolmuş gibi hissetmişler. Pusulayı çıkarıp doğru yolu bulmuşlar. Tavşancık şaşırarak, "İyi ki yanımıza pusula almışız. Hazırlıklı olmak bize vakit kazandırdı" demiş. Ayıcık da eklemiş. İşte tatilin en güzel yanı hem eğleniyoruz hem de yeni şeyler öğreniyoruz.
Yol üzerinde bir sincaba ve kaplumbağaya rastlamışlar. Onlarla oyun oynamış, birlikte şarkılar söylemişler. Tatilin sadece gezmek değil, yeni arkadaşlıklar kurmak olduğunu öğrenmişler. Günler sonra ormandaki maceralarını tamamlayıp evlerine dönmüşler. Yorulmuş ama çok mutluymuşlar. Çünkü tatiller sadece dinlenmek için değil, aynı zamanda öğrenmek, paylaşmak ve dostluğu güçlendirmek içinmiş. O gece yıldızların altında ayıcık ve tavşancık uykuya dalarken birbirlerine şöyle fısıldamışlar. Gerçek tatil kalbimizi güzelleştiren tatildir. Ve gökyüzündeki yıldızlar onlara göz kırpmış ve huzurla uykuya dalmışlar. Bu güzel masal da burada bitmiş.